Merhaba, ben Elif Hande Kızıltunç.
Merhaba, benim ismim Azize Bustanova.
Merhaba, ben İrem Soylu.
Merhaba arkadaş, ben Sandip, ben Nepalliyim.
Merhaba, ben Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem beş öğrencisi Ali Yayla. Üniversite seçimi bireyin hayatında yaptığı önemli seçimlerden birisi. Ben de bu seçim yaparken düşündüm, araştırdım tabii ki. Selçuk Üniversitesi ve Konya'nın sağladığı avantajlar vardı.
Araştırma yaparken Selçuk Üniversitesi'nin fiziki açıdan kendisine ait bir kampüsü olması ve gerçekten tıp fakültesinin hocalarının genç bir kadroya sahip olması ve bakıldığı zaman da birçok bilimsel kongrelerde olsun, bilimsel etkinliklerde olsun gerçekten kendini gösteren bir kadroya sahip olduğu için bu fakülteyi seçmek istedim.
Öğretim üyelerimiz yüz altmış civarında yardımcı doçent, doçent ve profesör kadrolarında öğretim üyelerimiz mevcut. Öğretim üyelerimizin büyük kısmı genç, dinamik, ulusal ve uluslararası bilimsel etkinliği, yetkinliği kanıtlanmış öğretim üyeleri. Yüksek düzeyde bilimsel aktiviteleri mevcut. Ve bu öğretim üyelerimizin hepsi bu tıp fakültesini kazanan öğrenci arkadaşlarımızın iyi bir hekim olarak yetişmesi için son derece e, sevgi, saygı ve bir merakla onları yetiştirme peşinde olacaklar.
Bizim kongrelerde sunum hazırlamamızda en çok yardımcı olan insanlar kesinlikle hocalarımız. Çünkü tek başına makale hazırlamak çok zor olabiliyor. Ee, nasıl faydalanacağımızı bilmiyoruz, nasıl tarama yapacağımızı bil- bilemiyor oluyoruz. Çünkü daha üçüncü yılım sonuçta burada. Hocaların yardımıyla işler çok daha kolaylaşıyor.
Erasmus, Farabi, Mevlana gibi öğrenci değişim programlarıyla hem ulus, uluslararası hem de ulusal e, olarak öğrenciler farklı fakültelerde eğitim alabiliyorlar.
Özbekistan'dan geliyorum. Ee, Türkiye'de olduğuma iki sene oldu. Ee, İlk senede Tömer dil kursunu öğrendik. Oradan sonra e, ikinci senemde Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesini kazandığıma göre üniversitede okumaya devam etmeye geldim. Burada eğitimi beğendim. Bir de e, derslerde hocalarımız yardım ettiğleri, e, amfi ortamları, teknolojileri gelişmiş.
Ben gördüğüm dersten memnunum. Mesela anatomi laboratuvarında normalde diğer fakültelerden hani maketlerden hani sorun olduğundan yoksa eksik olduğun sorundan çekmiyoruz. Böyle bayağı hocalar, asistentlerden dolayı hani Dersten olsun, sınavda olsun biz zor çekmiyoruz.
Hastanemiz neredeyse bölgenin en güvenilir sağlık üssü durumunda. Yılda yaklaşık altı yüz bin hastaya poliklinik hizmet verilmekte, yirmi beş bin hastaya ameliyat hizmeti sunulmakta, kırk bin hastaya yataklı tedavi hizmeti sunulmakta. Bu açıdan da bakıldığında yine burayı kazanan öğrenci arkadaşlarımız aynı mekan içerisinde sadece temel tıp eğitimini almayacak, aynı zamanda klinik uygulama stajlarında bu hastane içerisinde alacaklar.
Tıp fakültesine gelindiği zaman hani tıp fakültesi öğrencileri genellikle hep ders çalışır, hiçbir sosyal aktiviteleri olmaz denir ama kesinlikle bizim okulumuzda böyle değil. Birinci sınıfa geldiğimden bugüne kadar sürekli hep bir sosyal aktivite içerisinde bulundum. Ve mesela örnek verecek olursak voleybol ekibimiz var. Kadınlar ve erkekler olmak üzere iki ayrı grup ve bunlardan kızlarımız geçen yıl ikinci oldular.
Okulumuz kampüste olduğu için diğer topluluklardan da faydalanabiliyoruz ki bu benim için çok önemli bir şeydi. Ben tiyatroya çok ilgi duyuyorum. İlk sınıfta da zaten okulumuzda yaklaşık elli tane tiyatro topluluğu var sanırsam. En aktif olarak çalışan topluluklardan. Ben de onlardan birkaç tanesine başvurdum. Hepsinden de kabul aldıktan sonra içlerinden birini seçtim ve oyunlarda yer almaya başladım. Benim için birinci sınıfta yaptığım en güzel şeydi kesinlikle. Fakülte hakkında hatırladığım en güzel anım.
Fakültede bir şey, birçok şeylerden hani aktivitelerde kat, katılma, katıldığından çok memnun kaldım. Buradaki spor salonu olsun, fitness'ten olsun, bir öğrenci olarak bunlardan katılmak çok iyi bir şey.
Eğitim konusunda da Selçuk Üniversitesi objektif değerlendirme olarak akredite olmuş bir fakülte. Bu uluslararası anlamda eğitiminin akredite olduğu, yani standartlarının belirlendiği anlamına geliyor. Bunun yanında akademik kadromuz gayet dinamik ve bunun avantajları da gelişen bir fakülte olmasını sağlıyor. Bunun yanında öğrenci kongresi var. Öğrenci kongresi de öğrencilerin bilimsel olarak gelişmesini hem eğlenerek hem de öğrenerek sağlayan önemli hususlardan biri. Kongreye tüm Türkiye'deki fakültelerden çeşitli branşlardaki hocalarla beraber farklı sınıftaki öğrenciler katılıyor ve akademik olarak sunumlarını, çalışmalarını burada aktarma fırsatları oluyor.
Türk arkadaşlarım bana derslerde yardımcı oluyorlar ve burada olmaktan çok memnunum. Ee, gelecekte doktorluk olan kariyerimi devam etmek istiyorum.
Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi gerçekten hem fiziksel açıdan hem sosyal açıdan hem de bilimsel açıdan gelinmesi gereken bir okul olduğunu düşünüyorum. Ve kesinlikle yaptığım tercihten de hiç pişman değilim. Yine olsa yine burayı yazarım, yine burayı kazanmak isterim.
Tıp fakültemizi kazanan öğrenci arkadaşlarımız gerçek bir üniversitel alan içerisinde eğitimlerini alacaklar. Bu üniversitenin tüm birikimlerinden, tüm sosyal ve kültürel kaynaklarından faydalanacaklar. Merkezi kütüphanelerimizden, bilgisayar laboratuvarlarımızdan, aynı zamanda diğer araştırma geliştirme merkezlerimizin hepsinden yararlanma imkanına kavuşacaklar. Ben şimdiden hoş geldiniz diyorum.